Hakem oyunu yapacaktık. Bir hata oldu. Geri bu e, uygulama bir şey oldu, yaptım. Videoya başlayacağız. Amacımız hakem. Hakem olma. Başlıyoruz. Hep internet. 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 Reklam göster. Bu ne ya? Hakem maç. Bilgi. İşte çok da önemli oyuncular yok. Nasıl oynanır? Hmm. Maç başladı. Yani Fernandez, Fernandez oba. Fernandez topu kontrol etmek için elini kullanır ama haksız bir avantaj elde eder. Bu da bir el topu sonucunu... Sarı kart. Böllendi. Devam et. Topu da Dream Team. Bence doğru. Bilmiyorum. Abascal, Abascal vurdu Navarra. Navarra Delgado, Delgado geçti Garcia. Garcia, Garcia, Garcia. Eski o baba dur. Şöyle serisinin Kano Fernandez birbirine forması tutarak karşı karşıya geliyor. Sen de bir sarı kart. Devam et. Topu serbest bırak. Kartlar yani. Bu maç böyle. Duran. Galdazilla. Fernandez, Fernandez. Offside'daydı diye hatırlıyorum. Fernand. Fernandez'e bakıyoruz. O şey burada. Bak burada koşuyor. Dead offside. Offside, offside. Bak beş nokta oynuyor. Çok iyi hakemim. Maşallah. Dalle. Gel o nasıl pas? Gel. Garcia rakibine müdahale ediyor. Hızlı yere. Devam et. Topu direğim var. Biraz düşeceğim düşmedi güzel. Abascal, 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 Abascal. Bıraktı Fernandez. Fernandez vur. Ben onu ben bir artış veriyorum. Tek vuruş kaleci. Şar Garcia o nasıl pozisyon? Görmedim, bence gol. Golmüş, güzel. İlk yarı bitti. kırk kişi görüntülüyor. Hani en ileri maç. Ve oba. Skal gizlice ıs. Oha! Kırmızı kart.
Şöyle bu ne? White bırak. dokuz kişi kaldı takım. Yani takım böyle bir şey görmedim ben. Yok. Yani doğru dokuz kişi kaldı. O kadar dokuz kişi kalmadı lan. Ona on çok iyi yönetiyor maçı. Delgado çok heyecanlı maç bu arada. Bu maç bir Süper Lig maçı var ya. Aha. Topa sahip olan Iglesias ilerlemesini engellemek için Gil Gil'i geri tutmak için kullanı kullanır. Sarı kart. Faulük devam edelim. Dream Team. Lopez, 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 Torres. Iglesias, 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 Rubio, Rubio geçemedi. Gil, Gomez offside'da, Gomez offside'da, Gomez offside'da, Gomez offside'da. Navarro devam. O ne lan? Gil devam etti. Gil, Gil. Lopez, Gomez, Navarro. Kaleden sen oğlum. Go. Ya oğlum ne oldu? Tiki taka tiki taka. Bassınlar bassınlar hocam. Artı iki. Rubio son dakika. Iglesias. Olmadı. dört nokta sekiz maç. Ya böyle ilk maçımız böyle. E, posta ne vermiş? Teşekkür ederim. Ha. Dur şöyle koyak. Hiç canımız yok. sekiz abonemiz var ama. Anam baba. Akraba. Şimdi dur. Mağaza. Param varmış lan. Şunu bir deneyek mi ya? Piyango bilet. Deneyek. Bir tane dur lan. Şöyle bir salak inanıyorum kendime. Bir şey alamıyorum. Şimdi siz burada yirmi dokuz derece maç. Charges, Musteresa büyük maç başladı. Bir oynamamız lazım oba. Castro. Mus Castro Gil ile dualison düşmanı numarası yapar. Top ona aşağı çekerek kaçması lazım. Buralar kendine gel. Şerefsiz. Maça hep sarı kartla başlıyor arkadaşlar. Ben sarı kartı. Sarı kartlıyım. Castro offside olabilir değil mi? Neyse aldı. Gil. Gil. Domingo offside'da. Molina. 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 Kanka Perez'e bakıyorum. Perez'e verecekler. Ya versene oğlum. Heh. Vur lan. Ah be Ruiz. Niye böyle pozisyon yok lan? Sıkıldım. Aha. Top rakibin gömleği. Mal mısın?
Malata. Hata. Şimdi Domingo. Domingo çekti. Domingo. Domingo vur. Gol. Gol. Beş oynuyor. Güzel oynuyor lan. Castro, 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 Castro. Gel artı verelim. Biri. Gel, gel. Morina. Domingo. Bıraktı. İlk yarı bitti. kırk kişi izleniyor. İkinci maçım yoğunluğuna bakabilirsin. on sekiz. Gönder baba. Aşağı. Ya yukarıda teli. Hemen şöyle. Devam Barbea. Top görmedim ki oğlum. Salladım, doğru tuttu lan. Ananım. Ben onu gol orada. Ağzıma sıçacak bu. Ama arkadaşlar ben görmüyorum taçı da yani. Ya ben nereden bileyim oğlum? Ya ona yardımcı hakemler yapacak. Castro, Drisero. Bak. Şerefsiz. Şerefsiz. Ben sana derim ama o kadar bok gibi müdahale yaparsan kırmızı yersin. Çık lan. Çık senin gibi oyuncu görmeyeyim daha. Puan güzel, puan da arttı. Çok azaldı şu an. iki sıfır önde yani, daha ne yapayım? Candela üç oldu üç. Gol gol çalımla yaptı. Ben görevimi yapıyorum. Nerede bir kırmızı arası dönmez maç. Bana dönecek ama karşı bak. Bu Muslera diye hatırlıyorum, güzel doğru hatırlıyorum. Ne lan? Bir şey yaptım anlamadım. Ama anlamadım ama. Yardımcı hakemin yapması lazım. Perez Perez. Candela bir puan. üç. Bayağı uzun sürüyor. Çekti bu arada Candela. Taraftar, taraftar yok, taraftar yok, taraftar yok lan. Yoluna bak, sıfır. Bitir hocam. Hocam benim bak. Yani son maç. E-postara ne olmuş? Ne yazık ki piyango başı. Biliyordum böyle oldu. Sosyal S sanatları kanalı. Yalnız yağmur oldu futbol maçına. Bir gönderi yapmış. Lige bakalım. Oba ben bayağı puan vermişim ha. Şöyle biraz çirkef olmayacağım. Hoca dediğin. Ne oldu reklam? İzleyelim.
Tamam oldu. Çok iyi bir. Vay, hava durumu on sekiz. Hava, abi hava sıcak. Maç başladı. Halı sahada oynanıyor maç. Martinez. Sadece fauller ellerim hocam. Domingo. Gol lan. Gol olmadı lan. Top şöyle gitti lan. Gollere bakma oğlum. Sen buraya kadar. Hemen bir sarı kart vererek. Dikkat et. İyi. Bu yoğunluk güzel. Gonzalez, Gonzalez, Gonzalez. Vur. Ah be. Mal vuramaz çünkü. Mardales. Bardales. Moreno, Moreno bak yine. Adam ayağına at. Oğlum bu ne lan? Thompson hakkı ya, hakkı yeniyor arkadaşlar. Gözümün önünde yapıyorlar. Onlar direkt dedi. Direkt o seker lan top. Aha offside. Offside hocam offside. Yuh çok yapar var ben bir şey diyeyim. Ama bak. Ferro Kasılok rakibin gömleğini tut. Ya şurada top ya neyse. Ah neyse. Hiç şey olmaz lan artı bir veririz. Bardales, Bardales, Bardales olmadı ya. Çok sıkıcı, sevmedim bunu. Çok az kişi. Ben benim önceden kırk kişi izliyordum. Ben biraz kötüleşmişim. Top içine çıkıyorum. Barbara arkadan şu şekilde bak. Adam sıçarım. beş oynuyorum. Tamam beş ile bitireceğiz hadi. Garcia dakika kaç? Hiç pozisyon zaten yok bunlarda. Burlat, Gonzalez. Ortiz oğlum ne yapıyorsunuz? Offside mi değil mi? Aynen. Garcia hocam çekiyoruz, çizgi çekiyoruz. Diyoruz bak buraya bir şey yok. Burası tik taka tik taka yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi şurada geri ver bak. Nasıl geçti lan? Bak. Nerede o offside. Offside evet. Gol oldu, onunla offside yaptık. Ortiz. Ortiz. Geçti. Gonzalez. O ne oğlum yamuk. Yamuk. Garcia, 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 Garcia. Geç var Domingo. Ata. Domingo. Barbero. Oğlum o ne lan? Bunlar daha iyi oynuyor lan. Var falan oldu lan. Artı iki ver. Ortiz. Faul. O şu mutlu onu duruyor ve rakip engelliyor. Top oynamayı engelleme oluşturuyor. Sarı kart. Devam.
Şaka yapın hadi. Son dakika gol istiyorum. Gol istiyorum. Çok iyi oynadım. Şöyle doğru, hepsi doğru. Aferin lan bana. Yeni sezonu başlat. Merhaba, hakem olarak ilk profesyonel maçını Madalyonun anlamış istiyorum. Şöyle bir alayım. Hedefler. Oğlum. Arkadaşlar haberler. Merakla bekliyorum. Sosyal çıkış zamanı. Topa kırmızı kart gösterme sakın. Bak Carbeno. Ben orada döverim döverim ha. Gönderin lan şunu. Evet. Telefonum yok lan hala. iki yüz T L'm var. Bu ne lan? iki yüz T L'm var. Ama ben niye böyleyim lan? Yatır lan bari. Hisseye yatır. Şöyle bugünlük videom bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.